Herkese merhaba arkadaşlar. Honda'nın en eski yenisiyle beraberiz. Biliyorsunuz Transalp bir süredir yoktu. Bu motor eskilerden hatırlayacaksınız rahatlığıyla, konforuyla meşhurdu. Tabii rakipler orta segmentte başka şeyler türetince Honda da Transalp'i tekrar çıkartmak zorunda kaldı. iki bin yirmi iki yılında N C yedi yüz elli X D C T şanzımanı iki tane satılmıştı biliyorsunuz. O zaman pandemi mandemi böyle işte satışlar matışlar motor bulamıyorsun vesaire derken bir arkadaşım almıştı. Onu da sürme fırsatı bulmuştum. O da tabii ki çok konforlu motor. Zaten Honda deyince benim aklıma rahat ve konforlu motosikletler geliyor. Transalp deyince daha da ekstra bir rahatlık arıyorum. Ama bu biraz daha keyifli bir abi, biraz daha eğlenceli bir abi. Bu arada motosikleti bana Honda Doğu Batı verdi. Buradan da ona teşekkür ederim. Abi hiçbir zaman şey yapmıyorlar. Veriyorlar motoru, istediğin kadar sür. Ne çektiğime karışıyorlar, ne söylediğime karışıyorlar. Artıları, eksileri her şeyle anlatacağım. Motor da bu arada üç gün bende kalacak. Bugün haricinde. iki bin yirmi üç kilometrede aldım. Bundan önce bir C L çekmiştik. O da iki üç gün bendeydi aşağı yukarı. Depoyu da fullledik. Hatta şöyle oldu. Ben bir ara arabaya gitti aklım. Bir beş dakika atalım bakalım sonra doldururuz. Zaten üç gün bizde motor demiştim. Zaten motorun deposu on altı nokta dokuz litre. Yani aslında biz fulllemiş olduk. İçinde de iki üç litre falan varmış aşağı yukarı. Şimdi ben bugünden beri motorla biraz geziyorum. Rahat ve keyifli bir alet. Şimdi şöyle yapacağız abi. Ben bu motoru gündüz süreceğim. Gece süreceğim. Çok fazla yol yapacağım. Biliyorsunuz zaten işlerim de çok yoğun. Her sabah beşte falan başlıyorum. Derslere de bununla gideceğim. Görüşmelere de bununla gideceğim. Yani mümkün olduğunca az uyuyup çok vakit geçirmek istiyorum motosikletle. Şimdi yakıttan bahsetmişken on altı nokta dokuz litre deposu var dedik ya. Fabrika verisi de diyor ki dört nokta dört litre yakar diyor. Ama benim kullanımımla bu motor dört nokta dört litre yakmaz arkadaşlar. Anlık yakıt tüketimine baktığımda on beş buçuklara falan çıktım. Çünkü biraz sporda kullanayım, gazlayayım, gideyim istiyorum. Bu arada hemen bahsetmek istediğim bir detay var. Motor yüksek. Ben bundan hani virajlarda girerken tedirgin olurum falan diyorsunuz ya. Çok olmanıza gerek yok abi. Hani tabii ki bir racing, süper sport gibi böyle sıfır giremiyorsunuz ama o konuda da güven veriyor motosiklet. Hemen motorundan biraz bahsedelim. Teknik şeylerden bahsedelim. Sonra zaten sıkıcı kısımları geçeceğim. doksan iki beygir, yetmiş beş Newton metre ve iki yüz sekiz kilogram ıslak ağırlığı var. Şimdi burada neyden tedirgin olabilirsin? Motor iri gözüküyor. Oturduğun zaman hemen şöyle geçeyim hatta tepesine. Hoppa. Ben acaba şu sekiz yüz elli milim yükseklikte rahat eder miyim? Bu arada benim boyum bir yetmiş beş arkadaşlar. Gerçekten çok rahat ettim. Görüyorsunuz hani ayağım hiçbir şekilde zorlanmıyor. bir yetmişe kadar bence bu motoru sürmek için boy kurtaracaktır. Tekrar bir göstereyim. Motoru şöyle aldığımda Oturuş pozisyonum bu. Selem gayet rahat. Aynalarım gayet net gösteriyor. Kütükle alakalı şöyle bir şey yapmışlar. Bu sefer her şeyi sol tarafa almışlar abi. İşte modun, ne bileyim gezinebileceğin yukarı aşağı tuşların, selektörlerin, sinyallerin, her şey burada. Garibime giden bir şey var burada. Şu selektör tuşu abi yukarıda, yani şurada arıyorsun ya. Tam Honda'nın klasik kütüğü, kornanın yeri falan da farklı, eyvallah da şu beni biraz zorladı açıkçası. Ekrana bayıldım. Ekran güzel bir T F T ekranımız var. Dolu dolu bir ekranımız var. Burada ilk dikkatini çeken beş tane sürüş modum var. Gravel dedikleri bir mod var. Burada arka A B S'yi kapatıyorsun. Böyle toprak yola girdiğin zaman, ormana girdiğin zaman biliyorsunuz bazen arka frenin hani kapatmanız gereken, A B S'yi kapatmanız gereken durumlar olabiliyor. Onun için bir mod eklemişler. Rain modu var, standart var. User'da zaten kendine göre ayarlayabiliyorsun. Bir de sport var. Ben motoru hep sportla kullanmayı tercih ettim. O yüzden bendeki biraz yakıt tüketimi yüksek çıkacaktır. Şimdi şöyle bir inelim. Alt tarafa bir bakalım. Bu arada arkadaşlar ya gerçekten doğayı şunu bir çeker misin ya? Ya bu rezillik nedir abi? İçip içip buraya atmışlar. Çöplerini, sularını artık ne tükettiyseniz. Yerler izmarit kaynıyor. Biraz temizlemeye çalıştık. Bu kadar kurtarabildik. Kusura bakmayın ama bu ülkece hepimizin ayıbı. Doğaya biraz dikkat etmemiz lazım. Temiz bakmamız lazım. Neyse konudan sapmayalım. Gelin abi. Bu motosiklet Dunlop lastikle gelmiş. Ama benim gördüğüm, e, Tolga'nın videosunda da görmüştüm. Mesela Metzeler'le gelen versiyonu da var. Kaliperlerimiz Nissin. Showa amortisörlerimiz var. Altta aslında klasik bir Honda esintisi görüyoruz. Bu arada frenlerle alakalı ya kurtarır mı kurtarmaz mı bir tedirgin olduğum durumlar vardı ama güzel işliyor. Yani frenlerine kötü not veremem ben motosikletin. Açıkçası frenleri beğendik. Bir de şöyle hemen motorun kendisine bakalım. Motorun bloğuna bakalım. Bu abi bildiğimiz Hornet'teki motosiklet. Biliyorsunuz Yamaha ve Honda böyle türetip türetip kullanmayı seviyor motosikletleri. Yani gidişi vesaire falan filan ben açıkçası keyif aldım. Ama en çok keyif aldığım yer ne biliyor musun? Bunu özellikle dinleteceğim size. Şu egzoz kısmı. Tasarımı gayet güzel. Bu arada benim biraz sesim kısık arkadaşlar. Bunun için özür diliyorum. Sabahtan beri konuşmaktan gitti. Yani öyle kaba saba saçma bir görüntüsü yok ama sese bir bakalım mı hızlıca? Bir dakika durun. Hatta ben şuradan biraz ses vereceğim. Mikrofonu alalım. Patlıyor he. Çok iyi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar <laughs> ses keyifli.
Hatta biz bugün motoru aldığımızda bizi çevirdiler polisler. Arkadaşlar çevirmeye girdik. Böyle bakıyor var mı bir şey diye. Bir an ben de tırstım ama Honda'da böyle bir sıkıntı yaşamayacağımı biliyordum şey açısından, hani herhalde sigortayı yapmışlardır falan filan gibisinden. Nihat'la böyle bakıştık acaba sıkıntı yaşar mıyız diye. O anı da tertemiz atlattık. Ben bunu alırsam mesela klasik biliyorsunuz ben alüminyum çanta severim. Buraya bir tane koymak isterim. Buraya bir tane tank bed koyarım çünkü ben çok çiziyorum. Birazcık ayağını yukarı atman lazım ki şu demire çarpma, vurma. Açıkçası ben motoru beğendim. Hani böyle konforlu ama ölü ruhsuz bir motor değil. Ya da uçup kaçıp böyle her tarafını ağrıtacak bir motor zaten beklemiyordum ki onu hiç yapmamışlar. Ama mesela hoşuma gitmeyen bir yer şu abi. Şunu bir detay alabilir miyiz Nihat bak. Hani böyle bir bebek seversin ya. Gucu gucu yaparsın böyle yanaklarını sıkarsın. Bu, bu biraz öyle olmuş. Şu ön kısım var ya. Ufacık. Bir tane tekrara düşüyor gibi abi. Bunu hani birazcık değiştirsek mi dedim içimden. Bir detay daha vereyim. Bunu sürerken daha çok göreceksiniz ama şu tur camının birazcık daha geniş veya ayarlanabilir bir şekilde. Yani manuel bile olsa ayarlayabilsem çok daha tadından yenmezdi. Bir de bunun üzerinde quick shifter'ımız yok arkadaşlar. Belki böyle ufak tefek e, ekstralar satın alabilirsiniz. dört yüz on sekiz bin liradan çıkmıştı motorun fiyatı biliyorsunuz. Ama şu anki fiyatı yanlış bir şey söylemem lazım. Direkt buraya not almıştım çünkü biliyorsunuz fiyatlar sürekli değişiyor. beş yüz kırk altı bin iki yüz elli Türk lirası. Ama tabii ki yirmi üç Şubat tarihiyle ben bu fiyatı söyleyebiliyorum size. Çünkü T R sürümde her an her şey değişebiliyor arkadaşlar. Ben motosikleti teslim aldım. Daha sonra direkt gidip Nihat'ı aldım. Şöyle bir on kilometre sonra falan aşağı yukarı. Tabii ki beraber biz otoyolda birazcık sıktık. yüz altmış beş yüz yetmiş falan gördük Nihat galiba değil mi? O civarlara çıktık aşağı yukarı. Ama yol doluydu, önüm kapalıydı ve bilmediğim yolda gitmişim. Çok sıkamadım. İnternette yazan rakam iki yüz iki yüz beşler diyorlar ama e, tabii ki denemek lazım. Ben de testini yapacağım çünkü bu daha birinci günün sonu aşağı yukarı, öyle düşünün. Ben bu motosikleti üç gün boyunca daha kullanacağım. Bunların hepsini aktaracağız. Şimdi buradan zaten bir ormana gideceğiz. Oradaki şeylere bakacağız. Ufak tefek yarı toprak arazide falan da sürmek istiyorum motosikleti. Hatta bulabilirsek şöyle bir çamura mamura girelim istiyoruz yani keyfini çıkaralım. Zaten havada biliyorsunuz İstanbul havasına ve kızına güven olmaz, sürekli değişebiliyor. Burada da biraz değişken göstermeye başladı. Şimdi çok lafı uzatmayacağım arkadaşlar. Biraz daha gazlamak, biraz daha sıkmak istiyorum. Motoru test etmek istiyorum. Bu arada şu an benim ortalama yakıt tüketimim yedi nokta üç litre ama ben biraz agresif kullanıyorum ve sıkıyorum. Tek başıma da test edeceğim Nihat'tan hariç. GoPro'ya devam edeceğim ve sonrasında bu motoru kimler almalı, artıları eksileri gibi detayların hepsini de zaten çekmiş olacağım. Burada girişi yapmış olalım, başlatmış olalım. Bir kısmını anlatmış olalım, teknik özelliğini bahsetmiş olalım istedim motorun. O zaman çok lafı uzatmıyorum arkadaşlar. İkinci ve üçüncü günde GoPro kayıtları ve benle beraber devam edeceğiz. Hadi bakalım geç.
Çukur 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 çukur. Mayın tarlası gibi yol arkadaşlar. Oo bir dakika dur. Burada. Burada. Derinliğini biliyor muyuz bilmiyorum. Neyse gireceğiz. Yok, derin değilmiş. O yüzden bot giydim arkadaşlar bugün. Benim izlediğim videolarda bu motoru böyle bir araziye sokan yoktu arkadaşlar. Ama var ya delik deşik yollar ha. Şöyle minik minik bir inelim. Bak bak şu yarığa bak. Gireyim mi oraya? <laughs> Her yerde giresim var ama ufak ufak. Şöyle. Heh. Bak bu çamurlu yoldan dediğim gibi daha riskli bir yol arkadaşlar. Şu taşları görüyor musunuz? Şurası kurtarır mı? Aldım. Aldım. Helal. Şimdi arkadaşlar motor dedim ya, ormanda, çamurda, çakıllı taşlı yolda test etmek istiyorum diye. Hepsine girdik, hatta zaten görüntüleri koyarız. Şuradan aşağısı baya böyle bir muncur taş vesaire falandı. Baraja kadar indik. Şöyle barajı göstereyim size. Şu tarafa doğru dönelim. Bak orası baraj arkadaşlar. Ve belli bir yerden sonra kamu alanı olduğu için biz orayı çekemedik, giremedik de. Aslında biraz inmek istiyordum. Daha güzel bir görüntü verecektim. Neyse. Şimdi şuradan bir göstereyim size motoru. Kirli ve yakışıklı yaptık arkadaşlar. Çamura girdik, çıktık, daldık vesaire falan filan. Tabii çok abartmamaya çalıştım. Birincisi yüzde yüz bu tarz araziye uygun motosiklet değil tabii ki. Ama performansı da fena değildi. Arkamda Nihat da vardı. Bazı yerde tabii Nihat alışkın değil, böyle biz ufak ufak şey yaptık. Hatta bunun sayesinde şu özel mod yaptılar demiştim ya, A B S'yi kapatabiliyorsun. Onu da denemiş oldum. Bahanesi olmuş oldu. Dedim ki ben motosikleti her türlü ortamda deneyip size aktarabildiğim kadar tecrübe aktarmaya çalışacağım. Birazcık dağıttık motorla, keyifli keyifli gittik. Bu arada yakıt tüketimim de hala yedi nokta dokuz litrelerde.
Ben biraz agresif kullanıyorum dediğim gibi. Hep spor modda kullanıyorum. Hep agresif kullanıyorum şu kısım hariç. Ama ortalamada da beş buçuk, beş falan gider. Üstürüplü sürersem motorla. Ben öyle sürmüyorum dediğim gibi. O zaman toparlanalım. Artık çok acıktık, çok yorulduk. O sırada Instagram'dan bizleri takip ederseniz sevinirim. Sesim kısıldı. Enerjim düşük değil. Aksine çok mutluyum. O yüzden böyle gözüktüyse affola, özür dilerim. Durumlar böyle. Bir sonraki günde görüşürüz. Evet, herkese tekrardan selam arkadaşlar. Yeni Transalp'in gece sürüşüyle karşınızdayım. Şöyle söyleyeyim, motosikleti ben genel anlamda beğendim. Beklediğimden daha keyifli çıktı. Biraz daha sıkıcı bekliyordum açıkçası. Ve ben sürekli sportta kullanıyorum motosikleti. Bu arada bir detay vermeyi unutmuşum. Şu kadranı gece ve gündüz olarak kullanabiliyorsun. Bak şimdi. Şeyi var. Heh. Şu an gördünüz mü? Gündüze geçti. Tekrar basınca geceye geçiyor falan filan. Böyle bir detay da varmış. Bunu da atlamayalım dedik. Geceyle alakalı abi şöyle bir aydınlatmayı göstermek aslında amacım. Esas mevzu o. Dörtlerimiz yanıyor. Far gerçekten burada eksi vereceğim bir şey. Çünkü küçük abi, yani daha iyi olabilir öyle söyleyeyim. Şu uzunları yakalım. Yani burada bu motorda kıracağım nokta o olabilir açıkçası. Onun dışında beklediğimden çok daha keyifli bir alet çıktı. Çok daha eğlenceli bir alet çıktı. Zaten Transalp konforu hep var biliyorsunuz. O konforu korumuşlar. Üzerindeki blok Hornet bloğu. Bugün anlatmadığımız başka ne var diye düşünmeye çalışıyorum. Mesela bunu standart veriyorlar. Onu söylememişiz. Yan çanta demiri, arka çanta veya çantaları takabiliyorsunuz bunu. Konuşmaktan da sesim bu arada kısıldı. Özür dilerim. Dolayısıyla biraz enerjisiz geliyor olabilir ama alakası yok. Çok keyifli gidiyor benim için. Ben motoru iki bin yirmi üç kilometrede almıştım aşağı yukarı. iki bin yüz yapmışız. yetmiş yedi kilometre yapmışız ama bugün daha çok çekime zaman harcadım. Esas yarın sıkacağım. Yarın gazlayacağım. Neyse. Gene çok konuşmayayım. Sürerken cevap vereyim. O zaman çok lafı uzatmayayım arkadaşlar. Ben biraz daha gazlamak istiyorum. Biraz daha şu koca olan keyfini çıkartmak istiyorum. Hadi bakalım geçiyoruz.
Arkadaşlar son günüm. Şu an Acarkent'e geldim. Buradan Fulya'ya geçeceğim. Fulya'dan Çengelköy'e döneceğim. Çengelköy'den Ataşehir'e geçeceğim. Saçma sapan bir rotum var. Ama keyifli de aynı zamanda. Evet sevgili dostlar, geldik. Her güzel şeyin bir sonu varmış muhabbetine. Honda Transalp yedi yüz elli ile bugün son günüm. Yarın öğle saatlerinde bu motoru teslim edeceğim. üç günde neler neler yapmadık ki. Bu arkadaşlar neler paylaşmadık ki. Benim emekler bu arada burada duruyor. <laughs> Hala çamur mamur duruyor. Bunu bir yıkar öyle teslim ederim. Çamura girdik, çakıla girdik, toza toprağa girdik. İki kişi sürdüm, tek kişi sürdüm derken her şeyi yapmaya çalıştık. Şimdi önce şöyle bir ekranımızı açalım. Bunu biraz böyle anlatmak istiyorum arkadaşlar. iki bin iki yüz elli altı kilometredeyiz. Muhtemelen ben bunu iki bin işte iki yüz yetmiş, seksen, üç yüz neyse işte veririm. Çünkü bu akşam da gezeceğim. Genelde hep gördüğünüzde sportta kullandım ben. Ayı gibi kullandım. Sürekli sıktım falan. Ortalama yakıt tüketiminde altı nokta yedi. Bu tabi dünkü standarttan sonra bir akşam standart sürdüm. Gene dayanamayıp bugün sporta geçtim. Dolayısıyla yakıt tüketim ben dört nokta dört yapamadım. Fabrika verisi. Zaten kimse fabrika verisi beklemiyor ama beşler beş buçuklar falan diyorlar ya. Benim sürümümle olmadı. Yapabileni tebrik ederim ama yapılır. Çünkü düşüyor abi kontrollü sürdüğün zaman. Bahsetmediğim bir detay, bu motorda mesela şöyle bir olay yaşadık abi. Bu sele katlanma olayı iki gündür var. Herhalde düzelir diye dün çekmedim ama yani delinir mi delinmez mi ne yaşanır uzun sürede bilmiyorum. Bunu bugün söyleyeceğim dedim eğer şey olmazsa, düzelmezse sabah, ki düzelmedi. Şimdi bu motorun artıları, eksileri, beğendiğim yönleri, bu motoru kim almalı, kimler tercih etmeli ondan bir bahsedeyim. Bir kere kafanızda şöyle bir şey kesinlikle olmasın. N C yedi yüz elli X'e sürdüm. Dediğim gibi iki bin yirmi iki D C T'sini. N C adamı değil bunun alıcısı bence. Bir kere D C T yok. Ben D C T'li motorları zaten sevmiyorum. Ruhsuz buluyorum. Bana sonradan motora başlamış insanların e, motosikletleri geliyor. Böyle büyük makinalarda işte vitessiz sürmek isteyenler. Arabada da ben öyleyim abi. Ben birazcık gelenekselim. Şu kontrol bende olsun, keyifli. Ya istediğim gibi oynamayı seviyorum, öyle söyleyeyim. İkincisi Afrika'dan da bence birazcık farklı. Çünkü Şu yirmi birlik jant muhabbeti beni bir tedirgin ediyor. Ama onu uyarlamışlar. Virajda mirajda vesaire falan filan. Okey abi diyor. Yani gidiyorsun. Ben tabii şu an artılarına eksilerine falan geçmeye başladım. Ufak ufak da bir toparlayayım. Yani N C yüz elli kullanan birisi bunu beğenirim, bence beğenir ama direkt ondan tercih edilecek bir motor değil. Daha keyifli, daha canlı, daha ruhlu bir motor. Geçiş motoru yapılabilir. Çünkü konforlu da bir alet. Şu geleneksel Transalp şeyini zaten korumuşlar. Hep söyledim ya. Yani sadece bir yetmiş boyu olan birisi zorlanabilir. Altında olan birisi, yetmiş ve altında olan birisi zorlanabilir. sekiz yüz elli milim bir yüksekliği var. Benim gibi bir yetmiş beşlerdeyseniz çok rahat sürüyorsunuz. Onu söyleyeyim. Motor iki yüz sekiz kilogram ama herhangi bir şekilde ağırlık rahatsız etmiyor sizi. Dolayısıyla güzel bir geçiş motoru bence. Artılar. Motosikletin ekranına bayıldım. Güzel. Dolu dolu her şeyi görüyorsun. Anlık tüketimde carttır curttur. Bu zaten klasik Honda ekranı biliyorsun. Belki bir tık daha büyük olabilir miydi? Olabilirdi ama çok rahatsız etmedi. Şu cam çok küçük geldi bana ama giderken kafama vurmuyor. Tabii daha farklı boylarda nasıl olur bilmiyorum. Ben kendi boyum ve kendi sürüşüme göre değerlendiriyorum. O da okey, beğendiğimiz bir şey. Şuraya bir çakmaklık takabilirsin istersen. Şu jant muhabbetinden bahsettim. Bir tedirgin ediyor ama başta düşündürmüştü ama gayet okey. Ondan da memnunuz. Frenler tutar mı tutmaz mı acaba, bir Brembo falan katsa mıydınız be abi falan diye düşünürken bence yeterli. Çünkü çok sert değil fren ama keyifli. Yani iş görüyor. Kesinlikle iş görüyor. Frenleri iyi. Egzozu güzel. Sesi çok güzel. Zaten bol bol dinletmiş olmam lazım size buraya kadar. Görüntüsü de güzel bu arada. Sadece şunu biraz daha yukarı mı alsalarmış diyenler var ama yan çantalar, arka çanta falan filan geleceği için bence onu düşünerek böyle koyuyor ve sürtmüyor abi. Ben hiçbir yere sürtmedim. O kadar yer gezdim gittim falan. Hiçbir sıkıntı yok. Çok konforlu. Selesi beğendik. Bunda da herhangi bir sıkıntımız yok. Yakıt tüketimi ben düşürebildiğim bir ara altıları falan gördüm. Ama bu <laughs> benimle alakalı ayı gibi sürdüm. Buna bir quick shifter işte bazıları olsa olur, olmasa olur. Hani iki farklı görüş dinledim ben diğer arkadaşlardan ama ben çok ihtiyaç duymadım. Keyifli alet bu arada. Gidişi falan bayıldım. Yani uzun süredir de ben de işte üç dört gündür sürüyorum. Alıp öyle iki saatte çekmedik motoru. Artçılı da bindim. Gene rahat. Ben buna mesela alacak olsam bir tane güzel bir top case alırım şu arkaya. Yakışıklı durur. Lastikler değişebilir. Eksilere geçecek olursak neyi beğenmedik bu motorda? Neyi beğenmedim abi bu motorda? Aha da burayı beğenmedim. Sırf görüntüden dolayı değil he. Yani bence aydınlatması birazcık yetersiz abi gece. Şöyle bir ince bir line'da aydınlatıyor. Onu çok beğenmedim. Fiyatla alakalı lansman fiyatı dört yüz on sekiz diye hatırlıyorum. Şu anki fiyatı beş yüz kırk altı diye hatırlıyorum. Yanlış bir şey söylesem şuraya eklerim. Tabii ki paralar artık büyük rakamlar oldu ama alabilirim mesela, tercih edebilirim. Yani aklıma girdi. Sadece ben mesela bu motorun çirkin diyemem ama mesela tipine çok aman aman bitmiyorum. Öyle söyleyeyim. O da benim tarzım değil. Öyle söyleyeyim. Yani yoksa çirkin değil tabii ki. Baktığınızda adamlar tel jantı koymuş işte. Sarıları falan güzel görünüyor. Yani gri, ben alacak olsam da gri veya siyah alırdım. Onu net söyleyeyim. Durumlar böyle. Umarım beğenmişsinizdir.
Açıklayıcı olmuştur. Aklınızdaki soru işaretleri gidermiştir. Ne varsa anlatmaya çalıştık. Artılarıyla eksileriyle Honda Transalp'i anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Beni Instagram'dan, TikTok'tan ve YouTube'dan tabii ki takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Tekeriniz düz bassın.